Aa, Ferhat değil mi bu?
Vah vah, gündüz vakti küfelik olmuş garibi.
Bir derdi var da içer baro.
Komşum Sultan kızını alıp anasının evine gitmiş derler, doğru mu?
Doğru doğru. Ferhat da evi basıp çıngar çıkarmış. Sultanı da burnunu çatlatmış.
Aa, hayatta inanmam.
Ay yeminle anam.
Pembe boşayacağım kızımı der.
Ferhat'ın hayatı kararmış, ondan içer desenize.
Abi ne diyelim komşular? Oğlanın yuvasını yıkanlar utansın.
Sağda müsait yerde inecek var. Ferhat nasılsın?
Senin ne işin var burada be? Hayatımı kararttın be. Hem karımdan hem kızımdan ettin beni be, defol!
Affet beni Ferhat. Pembe ablanın fesadına uydum da senin günahına girdim. Senin bu hallere düşeceğini tahmin edemezdim.
Aa, bir dakika, bir dakika. Pembe ablanın fesadına mı uydum dedin sen? Ne fesadıymış bu?
Sana yaptığım bütün bu oyunu Pembe abla tezgahladı Ferhat. Tuzak kurdu sana.
Aa, yapma ya. Ya sen şu işi baştan bir anlatsana bakalım Cavidan.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Enişte! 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 <laughs> Yırttım enişte, yırttım, yırttım.
Ne oldu be Ferhat? Bu münasebetsiz kadının ne işi var yanında?
Bana ne desen haklısın abi. Ama önce bir dinle istersen ha.
Ya enişte, Cavidan'ın bir kabahatı yok aslında ya. Her şey Pembe ablanın tezgahıymış ya.
Pembenin bir tezgahıymış.
Ya?
He?
Pembenin bu Cavidan olayından ne alakası olduğunu çözemedim.
Ya Pembe abla tezgahlamış enişte, Pembe abla tezgahlamış ya. Cavidan'a demiş ki Ferhat'ı tuzağa düşür, seni işe alacağım, paraya boğacağım demiş. He?
Kandırdı beni Muharrem abi.
Bak. He? Şimdi Cavidan'ı götüreceğim, böyle sultana her şeyi bir bir anlatsın. Sultan da yaptığı hatayı anlasın. Ya çaktı.
Azıcık uyanık ol be Ferhat. Sultan hiç Cavidan'ı dediklerine inanır mı? Dostuyla bir olmuş bana dümen yaparlar demez mi?
Ya enişte başka türlü nasıl ispat edeceğim peki kabahatsiz olduğumu ya?
Sultan ancak her şeyi Pembe'nin ağzında duyarsa ikna olur Ferhat.
Ne? Sen ne diyorsun enişte ya? Sen sarhoş falan mısın? He? Ya Pembe abla ölür de bu yaptıkları söyler mi hiç ya?
Söylemez tabii. O yüzden biz de Pembe'ye oyun oynayacağız.
Oyun mu oynayacağız? Nasıl yani enişte? He?
Dinle bak.
Aa! Ama!
Namanga anacığım namanga, mangava kalav kalavla.
Helal ulan sana.
Namanga anacığım namanga, mangava kalav kalavla. Sarı tenkeray miday kalavla, kalamange kalav kalavla. Sarı tenkeray miday kalavla, kalamange kalav kalavla. Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Kay kalavlake kara şalvara, kalavlake kalav kara şalvara. Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala.
Aman.
Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Kay kalavlake kara şalvara, kalavlake kalav kara şalvara.
Hayda! Helal.
Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Kay kalavlake kara şalvara, kalavlake kalav kara şalvara. Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Darlan darlan da darlanlara, sütü keravan acında mutman gevala. Kay kalavlake kara şalvara, kalavlake kalav kara şalvara.
Sağ olun, teşekkürler. Eyvallah, sağ olun.
Helal sana be. Vallahi sana helal. Maşallah. Fevkaladenin fevkinin fevkindesin.
Sağ olasın pembeciğim.
Kostümün de fevkaladenin fevkinde. Şey de yani koreografi de güzel. O yüzden verdim sana yıldızlı o.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkürler.
Aa, ay televizyonlarda jürili yarışmaları seyrede seyrede kendini jüri üyesi zannetmeye başladı. Ay bir de puan ver ha.
Ulan seyretmeyeyim de ne yapayım? Anam memleketin yarısı kalkmış gitmiş yarışmacı olmuş. Diğer geri kalan yarısı da şey olmuş, jüri.
O da doğru.
Birbirleriyle dalaşıp duruyorlar.
Kız ana, sen jüri olsan var ya, oray eğini bile mumla ararsın.
Vallahi.
<laughs>
O kim kız?
Orayı jüri.
Ama tanımam onu be.
Pembe abla, biraz konuşabilir miyiz acaba?
Ha.
Eyvah. Kız. Kız zilli. Sen hangi yüzle buraya gelirsin ha? Çıkın dışarı.
Çekil be. Kadın olsaydın da kocana sahip çıksaydın. Ben ne yapayım? Pembe abla.
Aman yarabbim, tut şunu.
Aa, karıya bak be, hem suçlu hem güçlü. Kız ben senin saçını başını yolarım.
Bak şimdi kız zilli.
Yolarım seni.
Dur kızım. Bir dakika kızım, dur kız.
Ya bırakın ya, Allah Allah. Şahanem.
Dur.
Şahanem.
Ben yolarım
Ya bırakın, bırakın ya, ayıptır ya.
Sen kimi müdafaa ediyorsun be?
Salak, salak.
Haysiyeti keşküllü.
Haysiyeti kırık.
Aa.
Hadi yürü. Hadi yürü. Zilli aptal.
Aferin Ferhat.
Tamam.
Daha söz dostunu meyhaneye de mi getiriyorsun bir de utanmadan? Ha? Sana da mı yakışırdı?
Tamam, Sultan.
Bırak.
Sultan.
Ya bırak.
Şahanem. Tamam. Şahanem dur.
Bırak dedim sana, bırak.
Sakin ol.
Gel kızım otur şuraya. Kız, anam kusura bakma. Yani sultanın yanında sana vuruyor gibi yaptım ki... Yani benden kıllanmazsın. Yoksa seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi canım?
Ne oluyor be? Ne diyor bu anam be?
Gel gel yakından dinleyelim gel.
Ne güzel kızım benim.
Gel.
Tabii sana malak dedim Dövüyor gibi yaptım.
Gelin gelin gelin. Heh. Birazdan anan çorap söküğü gibi çözülecek. Çok eğleneceğiz. Heh.
Bak sopayı da yedi.
İtirafları dinleyeceğiz. Pembeden inciler.
Neyse canım benim, kusura
<laughs>
Teyze konuşma. Sana komple.
Şimdi kızım bak, ben şey yapayım gene.
Vur enişte vur.
Vakitsiz öten horozun kafasını keserler bilmiyor musun sen ha?
Ama iyice bir döveceğim.
Tamam sus.
Ben sana meyhaneye gelme dedim mi demedim. Aha. Dışarıda görüşürüz konuşuruz dedim. Ne halt etmeye kalktın geldin yedin bu dayakları. Az daha bir çuval incirin içine ediyordun.
Anamla Cavidan dışarıda niye buluşurlar be?
Aman Pembe abla, ben ne bileyim böyle olacağını.
Niye?
Çok güzel bir soru Sultan, tebrik ederim. Azıcık sabret, o sorunun cevabı da gelecek. Az sonra. Flash!
Teyze.
Aa, dur be.
Pembe abla, sen bana Ferhat'a git, kendini acındır dedin, yaptım.
Ha, dedin, yaptın.
Garibanım de, kendine ev tuttur dedin, onu da yaptım.
Hı, aferin valla. Vallahi onu da yaptın, güzel de yaptın.
Sonra Sultan'ı alacağım, geleceğim, evi basacağım. Sen de Ferhat'tan dost hayatı yaşıyormuş gibi yap dedin, onu da yaptım.
Ne? Anam mı yap demiş bütün bunları?
Ya.
Evet canım, ne dediysem çok güzel de yaptın.
Vay kulpa vay. Demek ki her şeyi pembe tezgahladı ha. Hmm.
Ya. Dinle dinle, anandan duydukların hoşuna gitti mi Sultan? Dinle dinle, devam da var.
Komple yapar.
Sus be!
Pembe abla sana para vereceğim dediydin ama 5 kuruş bile vermedin.
Ah, ah kızım, eşi para mı be? Bunu da ne olur sevabına yapmış olsan olmaz mı yani öyle?
Abidik gubidik konuşma Pembe abla. Sevabına yuva mı yıkacağım? Ya paramı verirsin ya da çıkar her şeyi senin tezgahladığını herkese söylerim.
Kızım bak benimle zıtlaşma. Sen şimdi bana haklısın şantaj mı yapıyorsun? Çık söyle kız, sana kim inanır? Ha? Yalan söylüyor derim. Sultan sana mı inanacak, anasına mı inanacak?
Ya duyuyorsun değil mi ananı Sultan? Ha?
Hı, anam.
Bir de seni aldattığımı düşünüyordun. Ne oldu? Utandın mı ha? Azıcık olsun kızardı mı yüzün? Dur bakayım.
Aman üf.
Hiç boşuna konuşma sen Ferhat. Sen bir kere beni dövüp benim burnumu çatlatmıştın. Artık ağzında kuş tutsan bile nafile.
Dur dinle bak dinle dinle.
Tabii işini sağlama aldın, yan çizersin böyle. Pembe abla, Ferhat Sultan'ın burnunu kırmış dediler, doğru mu?
Yok kız, ne Ferhat'ı? İftira ettim ben ona kızım. Ferhat vurmadı aslında. Ana ben yanlışlıkla yani vururken sultana vurdum, kırıldı. Ferhat vurdu dedim. Ha.
Hii, demek öyle yaptın ha Pembe abla.
Çok merak ediyorum Sultan Hanım.
Vallahi helal olsun sana.
Söyleyecek başka bir şeyin kaldı mı acaba ha?
Ferhat, bilmem beni affedebilecek mi? Vallahi çok fena günahına girdim senin ha. Ha Ferhat.
Ya sen benim şahanemsin be Sultan ya. Ben sana küs kalabilir miyim hiç be? He?
Ferhat.
Bak.
Kafamı karıştırdım be. Şimdi sana biraz vereyim bakayım şöyle. Ha. Al anam. Şu sana yeter. Bir daha da beni arama. Ben sana dönerim sonra.
Tamam Pembe abla.
Şşt kızım, ben şimdi sana gene böyle vuruyor gibi yapacağım. Çaktırma sakın ha, seni severim bilirsin.
Tamam.
Hadi yürü şimdi. Allah cezası. Defol, bir daha seni gözüm görmesin. Yürü derim ha seni. Terbiyesiz.
Teyze. Kız ana, hiç boşuna vururmuş gibi yapma.
Terbiyesiz.
Çevirdiği numaraların hepsini öğrendik.
Öğrendik.
Kız boşa vurmuyorum bak. Ne numarası Allah işte yani vuruyorum.
İçeriye mikrofon yerleştirmiştim Pembe abla.
Ne?
Söylediğin her şey canlı yayında duyuldu. Bak.
Mikrofon mu? Güzel. Güzel olmuş, nane yedik.
Şşt, canım canım.
He.
Bak orasını iyi belledin. Evet gerçekten yiyeceğin naneyi.
Vallahi sana kurban olurum be canım benim, pek severim.
He. Sen benim yeğenime neler yaparsın be, parçalamaz mıyım ben seni, parçalarım ha.
Ben bu şişman. Aman!
Aa, Pembe abla.
Oh.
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 Ay ay ay. Ferhat, tekrar yuvama döndüğüm için öyle mutluyum ki anlatamam.
Benim kadar mutlu olamazsın Şahanem. Öyle çok özledim ki seni. Bir öpücük ver be.
Ah yapma be, dur. Aa.
Şahanem çok özledim seni be. Bildiğin gibi değil ya.
Aa. Oha be yavaş. Karyolayı kıracaksın.
Karyola önemli değil Şahanem. Yarın yenisini alırız.
Ay. Ay. <laughs> Ay Allah seni ne yapmasın be. Kudurdun mu? Yavaş yedin bitirdin beni.
Yiyeceğim tabii. Karın değil misin be?
Aa, dur.
<laughs>
Dur kalk. Bebek ağlıyor. Kalk. Ay. Ay.
Eskiden Pembe abla yüzünden kavuşamazdık. Şimdi papatya yüzünden kavuşamıyoruz ya.
Ağlama, ağlama.
Pembenin torunu. Ne istiyorsun bizden ya?
Ağlama, sus. Uyutuyoruz. Ağlama. Ha.